O normal bir adamdı. Kopyalama yapmadan önce. It kafası, it kafası, it kafası da it kafası, it kafası. Evet arkadaşlar, efsane ve sınırsız para glitch'ine hoş geldiniz. Şimdi yapmamız gerekenler gençler, ben size tek tek söyleyeceğim güzel kardeşlerim. Hemen buradan Options Online'dan hemen Jobs, Play Job, Rockstar Creators, oradan Missions, oradan da Blow Up 2 görevini açıyoruz güzel kardeşlerim. Hemen açtım Blow Up 2 görevini. Hemen buradan şimdi devam edeceğiz güzel kardeşlerim. Hemen büyüklensin. Evet. Bu şekilde geldi kardeşim. Şuradan hemen bu alman gereken silahlar falan varsa bunların hepsini fulle. Daha sonrasında confirm yapıyorsun. Play yapıyoruz. Hemen güzel kardeşlerim. Hemen oyun yükleniyor. O ara görev yükleniyor. Evet. Görev yüklendi kardeşlerim. Şimdi burada yapmamız gereken ne var? Şimdi yoldan herhangi bir random bir araç alabilirsin. Garajdan bir araç alabilirsin. Hemen aracı alıp görev noktasına gideceğiz güzel kardeşlerim. Evet kardeşlerim, şimdi geriye geliyorum. Şimdi devam ediyorum. Görev noktasına şimdi hareket edeceğiz güzel kardeşlerim. Oradan sonra görev noktasına gelince kaydımız devam edecek. Evet kardeşlerim, şimdi bu noktaya, sarı noktaya geldik. Şuradan sarı noktayı aldık. Şimdi burada yapmamız gereken ne var? Hemen sticky bomb'ımızı alıyoruz. Hemen araçların üzerine yerleştiriyoruz. Bakın şöyle şu şekilde buna bir araç hariç hepsine bomba yerleştireceğiz arkadaşlar. Hepsini patlatacağız. Evet, buna yerleştirdik, buna yerleştirdik. Sadece bakın Banshee hariç bütün araçlara arkadaşlar bomba yerleştiriyoruz. Şimdi bombayı yerleştirdik güzel kardeşlerim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hemen hareket edeceğiz Banshee ile. Hemen şu aradan gireceğiz. Hemen bu sağa döneceğiz. Hemen şuradan soldan ara sokakta geldiğimiz anda bütün araçları patlatacağız arkadaşlar. Bir tane araç kalacak. Bakın destroy the cars dedi. Hemen onu da patlatacağız güzel kardeşlerim. Hemen onu da patlatıyorum. Şöyle. Onu da patlatıyorum. Daha sonrasında lose the cops dedi. Polis peşimize takıldı. Hemen polisi kaybedeceğiz güzel kardeşlerim. Hemen şöyle polisi kaybedelim. Bir saniye. Evet. Şuradan gidiyorsunuz, hemen zaten polis kayboluyor.
Evet, polisi kaybedelim, daha sonra tekrar geleceğiz kardeşlerim. Evet kardeşlerim, şimdi polisi kaybettik. Şimdi varacağımız noktaya gideceğiz şimdi gençler. Bir saniye hemen. Evet gençler. Hemen bu noktaya geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir noktaya geldim. Şimdi noktayı işaretleyeceğim ben size. Ben burayı ezbere biliyorum. Bu noktaya arkadaşlar, tamam mı? Tam bu noktaya geliyorsun. Polisleri kaybettikten sonra. Şimdi araçtan iniyorum. Araçtan indim kardeşim. Şimdi evet geldim. Geldim kardeşlerim. Şimdi burada ne yapacağız? Gençler buraya geliyorsun. Şimdi kasalara ateş ediyorsun. Ateş ediyorsun. Ne çıktı? Para. Paralar çıkmaya başladı. Evet. Şimdi ne yapacağız? Döneceksin kardeşim. Arabanın yanına tekrar gidiyorsun. Gittin arabanın yanına. Döndün. Döndün arabanın yanına. Evet. Tekrar. Bastın. Bastın, paralar çıktı kardeşim. Evet. Bunu sınırsız şekilde kasabilirsiniz güzel kardeşlerim. Efsane bir para glitch'i glitchlenmeden, peşlenmeden hemen yapın güzel kardeşlerim. 15 dakikada 2 milyon 3 milyon kasabilirsiniz bu şekilde. Bu taktiği kullanarak güzel kardeşlerim. Bu efsane glitch'i kaçırmayın. Kesinlikle kaçırmayın. Hemen yapın. Bakın tekrar tekrar geliyorum. Bu şekilde gençler istediğiniz kadar bakın sınırsız para. İstediğiniz kadar para. Evet. 100 100. Bu şekilde istediğiniz kadar sınırsız şekilde para kasabilirsiniz. İşiniz bitti. Paranızı kastınız mesela atıyorum. 1 milyon 2 milyon kastınız gençler. En son aracınıza biniyorsunuz. Araca biniyorsun en son. Sarı işaretli noktaya gidiyorsun.
Hemen sarı işaret noktaya gidelim. Evet kardeşim. Hemen işaretli noktamıza gidiyoruz. Evet kardeşim. Bu şekilde geldik. Güzel kardeşim. Mesela gittin gittin geldin gittin gittin geldin 1-2 milyon kastın, daha sonrasında bu şekilde görev bitiriyorsun ve paralar hesabına geçiyor. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Hem görevden de para alıyorsun, hem oradan da para alıyorsun. Efsane oluyor. Evet kardeşlerim, bu kopyalamamız da bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.